Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün püsküvili irmik tatlısı yapacağız. Malzemelerimiz şunlar: bir litre süt, dokuz kaşık irmik, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya ve bir miktar püsküvi. İlk olarak sütümüzü tenceremize ekliyoruz. Sonra şekerimizi ekliyoruz. İrmiği koyuyoruz. Biraz karıştıralım. Bir paket vanilyamız vardı. Onu da içine koyuyoruz. Kaynayıp göz göz olana kadar burada pişiriyoruz. Evet, tatlımız kaynadı. Kıvamını aldı. Görüyorsunuz. Kıvamını aldı. Şimdi önceden ıslattığımız borcama döküyoruz. Yarısını borcama döküyoruz. Evet, her tarafı eşit bir şekilde borcama yayıyoruz. Spatula yardımıyla. Sonra püsküvilerimizi koyuyoruz. Benim elimde bu püsküvi vardı. Siz istediğiniz püsküviden koyabilirsiniz. Kakaolu da olabilir. Boşluklara şöyle küçük parçalar halinde koyabiliriz.
Diğer kalan irmiğimizi üzerine ekliyoruz. Sonra düzleştiriyoruz tekrar üzerine. Düzleştirdikten sonra üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi serpiyorum üzerine. Sonra iki saat buzdolabında beklettikten sonra servis yapabilirsiniz. Evet, tatlımız hazır. iki saat buzdolabında bekledikten sonra şimdi servis yapıyoruz. Önce dilimlere ayıralım. Üzerine dilediğiniz şeylerle süsleyebilirsiniz. Fındık, tarçın, Antep fıstığı gibi. Evet, tatlımızdan bir dilim çıkardık size göstermek için. Gerçekten çok pratik, çok hafif bir tatlı, tavsiye ederim. Çok yumuşacık. Öyle. Afiyet olsun.